Cumhurbaşkanlığı İnsan Kaynakları Ofisi koordinasyonunda bu yıl yürütücülüğünü Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi'nin üstlendiği on altı on yedi Aralık tarihinde gerçekleşecek olan Batıkaf yirmi dört başlıyor. Yetenek Her Yerde temasıyla iki bin on dokuz yılında yola çıkan bölgesel kariyer fuarları, üniversiteler, kamu ve özel sektör kurumları, meslek odalarının işbirliğiyle gerçekleştirilen kariyer etkinlikleridir. Batı Karadeniz Kariyer Fuarı yani Batıkaf, ilk olarak iki bin yirmi iki yılında üniversitemiz ev sahipliğinde gerçekleştirilmiştir. Bölge temsilcisi üniversite olarak ev sahibi olduğumuz ve on dokuz paydaş üniversite ile ikincisini düzenlediğimiz Batıkaf iki bin yirmi dört, kendi bölgesinde düzenlenecek en büyük kariyer fuarı olma özelliği taşımaktadır. Peki Batıkaf yirmi dörtte öğrencilerimizi neler bekliyor? Batı Karadeniz Kariyer Fuarı'nın öğrenciler, mezunlar, firmalar için hedefleri. bir. Batı Karadeniz Kariyer Fuarı'nın öğrenciler, mezunlar ve firmalar için hedefleri, gençleri başarılı girişimcilerle bir araya getirmek. iki. Etkinlikler, işverenler, üniversite, kariyer merkezleri, fakülteler ve öğrenci kulüpleri tarafından düzenlenen atölye, örnek olay çalışmaları, seminerler gibi kariyer gelişimine katkı sağlayacak farklı alanlardaki etkinlikleri inceleyebilirler. üç. Gençleri bulundukları il ve bölgede iş ve staj imkanlarına ulaşmasını sağlamak. dört. Çok sayıda firma ve kamu kuruluşundan temsilcilerle bir araya getirmek. Ve beş. Lisansüstü eğitim alanları konusunda mezun öğrencileri yol haritası oluşturmada yardımcı olmak. Potansiyel fırsat katkıları, istihdam fırsatları, ağ kurma, sektör bilgisi, yüz yüze görüşme gibi birçok fırsat alanına kapı aralayan Batıkaf yirmi dörde tüm öğrencilerimizi bekliyoruz.